Bugün size bizim tam anlamıyla çok yönlü ürünümüz olan POWERLIFT 1000'i tanıtacağım. Çok yönlü diyorum çünkü bununla sadece normal motosikletleri değil, aynı zamanda quadlar, ATV'ler, Vespa AP'ler ve hatta özellikle uzun custom motorları da kaldırabilirsiniz. POWERLIFT 1000 kilo taşıma kapasitesi ve 120 cm kaldırma yüksekliği sayesinde özellikle esnektir. POWERLIFT bir joystick ile kontrol ediliyor. Böylece arka taraftaki mıknatıslar sahnenin her yerine yerleştirilebiliyor. Kaldırma masasının tam ortasına yerleştirilmiş olan 230 voltluk ünite platformu sadece 30 saniyede tam kaldırma yüksekliğine çıkarıyor. Platform iki kapakla donatılmıştır. Tekerlek tutucu, farklı tekerlek boyutlarına göre bireysel olarak ayarlanabilir. Ancak masadaki sabitleme halkaları baklavalı sak, rulmanlı kaldırma masası ve mekanik destekler gibi başka özellikler de vardır. Her POWERLIFT için opsiyonel aksesuarlar olarak quad rayları, uzatma, mobil kit, saklama tepsisi ve 120 mm'ye kadar lastikler için dar salınımı öneriyoruz. Eğer gelecekte tüm genişletme ve geliştirme olanaklarını size sonuna kadar açık tutacak, gerçekten çok yönlü ve kapsamlı bir kaldırma platformu arayışındaysanız, o zaman POWERLIFT 1000 sizin için özel olarak tasarlanmış, beklentilerinizi fazlasıyla karşılayacak ve tüm ihtiyaçlarınıza eksiksiz bir şekilde cevap verecek ideal bir platformdur.